Bismillahirrahmanirrahim. Kitap ve Sünnet Perspektifinde Kader kitabından devam ediyoruz. İkinci bölüm. Kaza kader münasebeti. Kaza ve kaderin çeşitli yönleri vardır. Bunları dört ana grupta toplamak mümkündür. 1. İlmi ilahiye bakan yönüyle kaza ve kader. 2. Kitabete bakan yönüyle kaza ve kader. 3. Meşiyet-i ilahiye yani Allah'ın dilemesi açısından kaza ve kader. 4. Yaratma açısından kaza ve kader. Bu dört esasa teferrü eden birbiri içine girmiş birçok mesele daha vardır. Ancak mevzuu şematiye boğmamak için onları da ayrı maddeler halinde sıralamaktan sarfı nazar ediyoruz. Şimdi sırasıyla bu dört ana esası ele alıp kaza ve kader meselesini tahlil etmeye çalışalım. 1. İlmi ilahi açısından kaza ve kader. Bu mevzuya bir hadisi şerifle başlamak istiyorum. Yukarıda da geçen bu hadiste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden hiç kimse yoktur ki cennet ve cehennemdeki yeri bilinmiş olmasın buyuruyor. Demek oluyor ki daha insan yaratılmadan Cenab-ı Hak insanın cennetlik mi yoksa cehennemlik mi olduğunu biliyor. Şimdi ilim açısından kaza ve kader meselesinin farklı bir açıklamasını arz edelim. Allah Celle Celaluhu her şeyi bilir. Bildiğini tayin ve takdir eder. Bir kısım meseleler de vardır ki bu meselelerde Allah Celle Celaluhu atada bulunur. Hakkımızda hükümler verir, hususiyle Kur'an-ı Kerim ile bizi mükellef kılar. Mükellef kıldığı şeyler ise çok defa bize nahoş gelir. Nefislerimiz onları sevimli bulmaz. Ama Allah Celle Celaluhu her şeyi bilen Allah'tır. Hakkımızda böyle bir hüküm ve takdirde bulunurken bizim için bir kısım fayda ve maslahatlar vaz eder. İşte onun takdir ve tayinlerinde bu maslahatlar da nazara alınmıştır. Fakat biz bütün bunlardan habersizdir. Biz bilmiyoruz ama Allah Celle Celaluhu biliyor. Allah'ın bilmesi ve aynı zamanda bu bildiklerinin bir hikmete yakın ve mukarin olması, evet bunlar birbirinden ayrılmayan hakikatlerdir. Her zaman Cenab-ı Hakk'ın ilmini hikmetler ve maslahatlar takip eder. Allah Celle Celaluhu hikmet ve maslahata göre iş yapma mecburiyetinde değildir. Ancak onun ilmi nasıl her şeyi kuşatmışsa hikmeti de aynı şekilde her şeyi kuşatmıştır. O alimdir hem de hakimdir. Bunları birbirinden ayırmak mümkün değildir. Her işte hikmeti vardır. Abes iş işlemez Allah. Hikmet daima onun ilmine rağmdır. Nerede ilim tecelli eder, kudret ve irade iç içe çiçek gibi açarsa hemen ardından bir hikmet ışıldamaya başlar. Halbuki biz bu maslahat ve Hikmetleri bilmediğimiz için çok kere mükellefiyetleri kerih görürüz. Bunların fıkıh ıstılahıyla ifade edecek olursak, hüsn li gayrihi yani neticeleri itibariyle güzel olduğunu idrak edemeyiz. Meseleye bu açıdan bakılabilse, hilkatin netice itibariyle çok hikmetli ve çok güzel olduğu ortaya çıkacaktır. Şerlere gelince onlar bizim hususi kesbimize bağlıdır. Şu ayet-i kerime bu hususu gayet açık bir şekilde izah etmektedir.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Hoşunuza gitmese bile savaş size farz kılındı. İhtimal ki hoşlanmadığınız şey sizin için lehinizedir ve ihtimal ki sizin sevdiğiniz şey sizin aleyhinizedir. Siz bilmezsiniz, Allah bilir. Allah yolunda kıtal, muharebe, İslam'ın izzet ve haysiyeti uğruna cihat olarak size farz kılındı. Kitabı kafanıza, silahı belinize koyup sınırlarınızı bir nefer gibi korumak, devlet, millet, şeref ve haysiyetine bekçilik yapmak sizin için mukaddes bir sorumluluktur. Mülk yönüyle ve dışa bakan cihetiyle bu size kerih gelebilir. Ama size bir kanun söylüyorum. Nice kerih görüp hoşlanmadığınız şeyler vardır ki onlar sizin için hayırdır. Nice sevdiğiniz şeyler de var ki onlar sizin için şerdir. Demek oluyor ki dış yüzüyle çirkin görünen nice şeyler var ki bizim için onlar da çok büyük hayırlar vardır. İşte soğukta alınan abdest, işte uzun mesafeler kat edip mescitlere gitmek ve işte namazdan sonra diğer namazı beklemek. Bunlar zahiren çok zordur. Fakat bu zorluğun verasında adım adım cennete yaklaşmak ve merhale merhale Cenab-ı Hakk'ın rahmetine yanaşmak vardır. Nefse hoş gelen, insanı şehvet alemlerine iten nice iç gıcıklayıcı şeyler de var ki onların da neticesi adım adım cehenneme yuvarlanmak ve Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden uzaklaşmaktır. Hazreti Ömer radıyallahu anh bu meseleyi ne güzel yakalamıştır. Şöyle der: Hayırla mı yoksa şerle mi sabahladım, hiç aldırış etmeyeceğim. Çünkü benim hayır zannettiğim esasen benim için şer, şer zannettiğimde benim için hayır olabilir. Esas olan bizim için meçhul sayılan bu sahaya dair hüküm vermekten kaçınmak ve Allah'ın hükümlerine inkiyat etmektir. Evet, bize vacip olan hayra niyet etmek ve hayır istikametinde koşmaktır. Öyleyse dikkat edelim. Emir ve nehilerde Allah'a itaatimiz tam olsun. Emir ve yasakların dış yüzlerine bakıp aldanmayalım.
Bu konuda Hudeybiye Anlaşması meselemiz için çok çarpıcı bir misaldir. O, mülk yönüyle ve hadiselerin dış yönündeki akışıyla ele alındığı zaman nefsin hoşuna gitmeyen tablolarla doludur. Fakat aynı Hudeybiye, melekut yönüyle ve ledunni derinliği ile ele alındığı zaman Kur'an ifadesi içinde bir fethi karib, yakın fetih olarak karşımıza çıkar. Hakikaten Hudeybiye'nin mülk yönü dayanılacak gibi değildir. Sanki aleyhte olabilecek ne varsa hepsi toparlanmış ve Müslümanların karşısına dikilmiştir. Hak uğrunda bir bardak suda fırtına koparacak kadar hakka bağlılıkları müsellem ancak bir o kadar da müteheyyic sahabenin Kabe'yi tavaf için evet bunca yılın verdiği hasretle kavrulup duran bu insanların Kabe ile aralarına giren düşman haili sebebiyle geldikleri yere dönmeye zorlanmaları o yapıdaki insanların katlanabilecekleri şey değildi. Hele elinde ayağında kalın zincirler olduğu halde Allah Resulüne sığınan Ebu Cendel'in geriye döndürülmesini kabul etmek onlar için ızdırabın en elem vericisiydi. İşte bütün bunlar meselenin dışa bakan yönüydü. O yönüyle bütün hadiseler aleyhte cereyan ediyordu. Heyecanın doruk noktaya ulaştığı bu hengamede dahi Allah Resulü iç alemi itibarıyla nice burkuntular geçirmesine rağmen sükunetini muhafaza ediyor, akıbetin mutlaka hayırlı olacağına inanıyordu. Ve acı bakışlarının altındaki gizli, tatlı tebessümün manası da buydu. Hazreti Ömer'in dahi ilk anda kavrayamadığı ve kavradığı zaman da hayatının sonuna kadar sadaka ve istiğfar ile hatasına kefaret aradığı böyle bir meseleyi anlayıp kavramak cidden müşkül ve oldukça zordu. Neden sonra nazil olacak ayet müşkülü çözmüş ve ashabın meselenin batini ve ledünni yönüne bakmalarını temin etmişti. Evet, Hudeybiye bir fetihti. Zira Kureyş, Müslümanların karşısına oturup anlaşma teklifi yapmakla onların varlığını resmen kabul etmişti. Müslümanlar ertesi sene umre yapabilme garantisini almışlardı ki bu da resmen Kabe'nin sadece Mekkelilere ait olmadığı hükmünü kabul etmek anlamına geliyordu. Bu düşünce diğer kabilelerin de cesaretini artırdı. Hudeybiye'de varılan anlaşmaya göre her iki taraf 10 sene birbirine harp ilan etmeyecekti. O kadar uzun bir süre Müslümanların dinlerini yayma çalışmaları için çok büyük bir fırsat demekti. Nitekim bu zaman zarfında yapılan tebliğlerle kabileler akın akın İslam'a girdiler. Bu yönüyle de Hudeybiye bir fetih oldu. Hadiselerin melekut cihetini, meselenin tatlı yüzünü gösteren bir başka misalde Hazreti Yusuf'tan aleyhisselam Mısır'a aziz olmak için evvela kuyuya atılmak, sonra köle gibi satılmak, ardından zindana tıkılmak gerekiyormuş.
Hz. Yusuf Aleyhisselam da bunların hepsini görmüş ve çekmişti. O bütün bu imtihanları bir nebiye yakışır şekilde başarıyla atlatmıştı. Zahiren zor ve çetin görünen bu hadiselerin verasında bütün milletin kaderine hakim olma gibi bir paye vardı ve o bunlara erişti. Allah Resulü de miraca böyle sıkıntılı bir anda çıkmıştı. Hadiseler hep aleyhindeydi. Müslümanlar muhasara altına alınmışlardı. Kendisini en çok destekleyen iki insan vefat etmişti. Artık Hazreti Hatice ve Ebu Talip cismani hayatta Allah Resulü'nün yanında olmayacaklardı. Taif'e gitmiş kabul fakat kabul görmemişti. İşte tam bu esnada Allah Resulüne gökten bir davet geldi. Derken imkan ve vücub arası bir makama erdi. Evet, bir yere ulaştı ki orada Cibril sadece onu seyretmekle yetindi. Çünkü parmak ucu kadar daha ilerlemesi mümkün değildi. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın çilesi daha doğar doğmaz başlamıştı. Bir sepete konulup nehre bırakılmıştı. Sonra Allah Celle Celaluhu onu hem kendisine hem de Musa'ya en büyük düşman olan Firavun'un sarayına yerleştiriyordu. Bir Kıpti'ye vurduğu öldürücü bir tokat yüzünden senelerce sürgün hayatı yaşadı. Zira İsrailoğulları gibi bir kavmi melekleştirmek için böyle bir hazırlık safhası geçirmesi gerekiyordu. Neticesi çok güzel ve hayırlı olan böyle düzine düzine hadiseler zincirinin varsın başlangıcı zahiren kerih görülecek şeylerle dolu olsun. Allah bütün bu hadiselerde mutlak hayırlar yaratıyordu. Hazreti Mesih Aleyhisselam göğe nasıl yükseldi? Ortada onu asmak için hazırlanan bir çarmıh vardı. O korkunç bir tarassut altında sıkışıp kalmıştı. İşte o anda ona gökten bir el uzandı ve doğuşu mucize olan bu zatın dönüşü de mucize ile noktalandı. Ümmeti Muhammed için de durum farklı değildir. O da geçmiş ümmetlerin çektiklerini çekecek ve Cenab-ı Hak dışa bakan yönüyle zor ve kerih gibi görünen bu hadiselerden bol bol hayırlar yaratacak ve ona fereçler, kurtuluşlar ihsan edecektir. İşte ilmi ilahide her hadise başlangıç ve neticeleriyle böyle sırdan bir yumaktır. Yani Allah Celle Celaluhu hem zahir hem de batın olması hasebiyle hadiselerin hem mülk hem de melekut cihetini bilmektedir. Ve kader de onun bu ilminin sırlı bir ünvanı demektir. Bu keyfiyetiyle de kader levh-i mahfuz hakikatinin bir başka adıdır. 2. Kitabet açısından kaza ve kader. İlim açısından gelecekte olacakların geçmişte tayin ve takdir edilmesi ve bunların vakti gelince ortaya çıkması kaza ve kadere ait ilahi bir tespit, eşya ve hadiselerin vuku anında yazılmış olması da insanın muhasebe-i amali ile alakalı bir kitabettir. Gece gündüz şeridine takılmış gibi her an olup bitenler ve bizim hayat serüvenlerimiz her an yazılıp durmaktadır. Biz buna da yevmi tayin ve takdir diyoruz. İmam-ı Mübin'de kaderi levhalardan istinsah edilerek Kitab-ı Mübin'e kaydedilen ve Kur'an-ı Kerim'de Kirâmen kâtibîn ya'lemûne mâ tef'alûn, yaptıklarınızı bilen mükerrem melekler şeklinde anlatılan meleklerin yazdığı bir tayin ve takdir de vardır.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Ayeti bize bunu anlatmaktadır. Her insan, her insanın işlediklerini boynuna sararız. Kıyamet günü açılmış bulacağı bu kitabını önüne çıkarırız. Fehvasınca ötedeki muamele de bu kitabet üzerine cereyan edecektir. Demek oluyor ki önce harici vücudu olmayan bir ilmi kitabet vardır ki biz ona levh-i mahfuz diyoruz. Bir de daha sonra meleklerin yazdığı ve harici bir vücudu olan kitaplar var ki bunda da insanların yaptıkları tespit edilip kaydedilmiştir. Aslında bu iki kitap karşılaştırıldığında en küçük bir harf değişikliğinin dahi olmadığı müşahede edilecektir. Yani insan daha önce kendisi için ne tayin, takdir ve tespit edilmişse hep onu yapmıştır. Ancak daha önce ilmi vücuduyla var olan kitabın harici vücut giymesine sebep bizim irademizdir. Çünkü ikinci kitabet bizim irademiz nazara alınarak yapılmaktadır. Mahkeme-i Kübra'da hüküm verilirken bu her iki kitabın mukabelesine göre hüküm verilecektir. Bu mukabelede melek ben şunları yazdım diyecek. Cenab-ı Hak da bir kitap gösterecek ve ben de bütün onun yapacaklarını bildiğim için şunu yazmıştım diyecek ve orada görülecek ki her iki kitapta birbirinin aynı. Yani bu kitaplardan birini elinde tutan melek, diğeri ise Allah'tır Celle Celaluhu. O melekler ki adı Cenab-ı Hak tarafından kiramen katibin olarak tespit edilmiştir. Şanı çok yüce meleklerdir. Pes ve düşük şeylerden mualla ve yücedirler. Kötülük semti meleketlerine asla sokulamayan, bu meleklerin kaydettikleri de kaza ve kadere ait ikinci yöndür.
Evet, Allah Celle Celaluhu evvela bütün hadiselerin planını çizer. İlmi bir vücut verir, sonra da bu ilmi vücut üzerinde kudret ve iradesini taalluk ettirmek suretiyle bunlara harici vücut bahşeder. Binaenaleyh evvela her şey ilmi vücuttaki durumuna göre yazılır. Sonra da insan tamamen o yazılanlara uygun ve mutabık hareket eder. Bu defada onları melekler yazar. Şimdi bu meseleyi bir ayetin ışığı altında izaha çalışalım.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Kasem olsun biz zikirden sonra Zebur'da da şunu yazdık. Yeryüzüne benim salih kullarım varis olacaktır. Zikir, öğüt ve nasihat demektir. Burada Tevrat manasına gelir. Ya da daha şumullü bir mana ile levh-i mahfuz demektir. Bu takdirde ayeti şöyle izah etmek mümkündür. Biz levh-i mahfuza yazdıktan sonra diğer peygamberlere gönderdiğimiz kitaplarda da levh-i mahfuzdan istinsah ile şöyle yazdık ki, yeryüzüne ancak benim salih kullarım varis olacaktır. Yerin hakiki ve uzun süreli hakimi sadece salih kullardır. Diğerlerinin hakimiyeti bir şimşeğin çakıp sönmesi gibi geçicidir. Yeryüzünde daimi bir yenilenme ve teceddüd ile hakimiyeti devam eden ancak salih kullar ve salih kullar tarafından teşekkül ettirilmiş salih milletler ve salih topluluklar olacaktır. Levh-i Mahfuz'da bu bir kanun olarak tespit edilmiş, sonra da oradan alınarak Zebur'a kaydedilmiştir. Evet, Hz. Davud'un eline verilen tahrif olmamış Zebur'da böyle ilahi bir kanun vardır. Cihanın şarkında ve garbında Allah'ın istediğinin dışında zuhur eden sistemler, her yerde boy gösteren firavun ve mütemerrit insanlar belli bir süre ve geçici bir dönem için hükümferma olabilirler. Bu Levh-i Mahfuz'da ve Zebur'da yazılı olan ve Kur'an'da da haber verilen ve kaydedilen kanuna muhalif değildir. Zira söz konusu olan miras devamlı ve uzun süreli olan hakimiyettir. Diğerlerinin geçici galebe ve hakimiyeti ise sadece Müslümanların kendilerine gelip toparlanmalarına sürat kazandırmak hikmetine mebnidir. Bu ilahi bir kanundur ve bu kanunu değiştirmeye de hiç kimsenin gücü yetmeyecektir. Yaşadıkları devirde kimde salih ahlak varsa veya diğerlerine göre salih ahlak kimde daha fazla ise yeryüzünün hakimi onlar olacaktır. Ancak bu mevzudaki noktayı nazarımız şudur. Salih ahlakı sadece ara sıra mescide gelmek şeklinde anlarsanız aldanırsınız. O bütün bir hayat itibarıyla nebi ahlakıyla ahlaklanma demektir. Bu ahlakta eşya ve hadiseleri anlama, insan ve kainat arasındaki münasebeti kavrama vardır. Ve yine bu ahlakta iç derinliğiyle dış tefekkürü aynı ölçüde koruma kabiliyet ve meziyeti vardır.
Böylece sonsuzu yakalayabilen insan hakiki manada salahı da yakalamış olandır. Yeryüzünde anarşi çıkaranlar, cinayete cinayetle karşılık verenler, siyasi ve politik meselelerle halkı ve bilhassa gençleri ihval edenler, umumun efkarını kendi istikametlerine meylettirebilmek için durmadan slogan üretenler, meşvereti bırakıp akıllarına güvenenler, hakiki manada asla bu hakimiyeti kuramayacaklardır. Bir gün güneşin doğmasıyla onlar da nasıl bir zifiri karanlık içinde yol almaya çalıştıklarını mutlaka anlayacak ve hatalarını itiraf edeceklerdir. Evet, insan kerim olarak yaratılmıştır ve bir gün mutlaka çizgisini bulacaktır. Aksine bu iş ilahi kanunun doğru olmadığı manasına gelir. Halbuki Allah Celle Celaluhu İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Bir kavim kendini değiştirmedikçe Allah da onları değiştirmeyecektir buyurmaktadır. Bir diğer ilahi bir kanunla da bu husus perçinlenmiştir. La tebdile li halqillah. Allah'ın yarattığında değişiklik yoktur. Bir millet azizken Allah onları zelil kılmaz. Bir millet başlara tac iken Allah onları ayaklar altında çiğnetmez. Ama millet kendi özünde değişikliğe uğrarsa Allah da onları değiştirir. Bu müsbet manada da menfi manada da böyledir. Öyleyse evvela nefsinizi koruyun. Nefsinizde derinleşin, içinizi fethetmeye çalışın. Eğer fatih olmak istiyorsanız evvela nefis kalesini fethetmekle işe başlayın. İç dünyasında fatih olmayanın hariçte yapacağı hiçbir şey yoktur. Allah ittika eden ve ihsan sırrını kavrayanlarla beraberdir. Bu sırrı kavrayanlar mahiyet-i ilahiyeye girmiş demektir. Nedir ihsan sırrı? O, Mevla'yı görüyor gibi kulluk yapma şuurudur. O, iç aydınlığıdır, duyguların derinleşmesidir, ummanlaşmasıdır. Ve ferdin benliğinin esiri olmaktan kurtulup içe nüfuz etme melekesini kazanmasıdır. Dış fethi içten başlatmak ve fethin her merhalesinde bu keyfiyeti korumaktır. Bir diğer manada o, bütünüyle salaha ermektir. Bu uzun mevzuya kitabetten intikal etmiştik. Asıl meselemiz Cenab-ı Hakk'ın bu ve benzeri bazı kanunları levh-i mahfuzda değişmeyen sabit bir yazıyla tespit etmiş olmasıdır. Ancak bu meselenin ehemmiyetinden ötürü kader ile münasebet çerçevesini aşmamak kaydıyla mevzu ile alakalı şu ayeti de nakletmeden geçemeyeceğim. Bu ayette de Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allah içinizden inanıp salih amel işleyenlere onlardan öncekileri halife kıldığı gibi onları da halife kılacağına, onlar için seçtiği dini bütünüyle yaşanır ve tatbik edilir hale getireceğine ve korkularını emniyet döndüreceğine söz vermiştir. Çünkü onlar bana kulluk eder ve hiçbir şeyi bana ortak koşmazlar. Bundan sonra inkar eden kimseler işte onlar fasıkların ta kendisidir. Allah Celle Celaluhu iman edip salih amel işleyenlere vaat ediyor. Bu vaat sözünden dönmesi muhal olan Allah'ın vaadidir. O verdiği sözü yerine getirmeye muktedirdir. Ve o her şeye yegane hakimidir. Her şeye yegane hakimidir. Öyleyse iman edip salih amel işleyenleri yeryüzünün halifesi yapacağını vaat eden Allah Celle Celaluhu mutlaka bu sözünü yerine getirecektir. Demek oluyor ki iki ayrı yazılış söz konusu. Birincisi levh-i mahfuza kaydedilip yazılanlardır ki her şey orada ilmi vücuduyla kayıtlıdır. İkincisi ise teker teker vücuda gelen hadiselerin yazılıp kaydedilmesidir. Burada ise eşya ve hadiseler harici vücut noktasında ortaya çıkmaktadır. Bunlardan irade olan fiillerin sorumluluğu da tamamen iradenin kendisine aittir. Şu ayet her iki yazılışı da birbirinden, yazılışı da birden zikretmekte ve bir bakıma anlatılanların esasına parmak basmaktadır. İnna nahnu nuhyil mevta ve nektubu ma qaddamu ve âthârahum ve kulle şeyin ahsaynâhu fî imâmin mubîn. Muhakkak ki ölüleri dirilten, işlediklerini ve geride bıraktıklarını yazan biziz. Her şeyi apaçık bir kitapta saymışızdır. İnsanın yaptığı bütün ameller ve geride bıraktığı sadaka-i cariyeler hep bir bir yazılır. İşte bu ikinci yazılıştır. Fakat her şey daha önce ilmi vücuduyla yazılmıştır. İşte ve kulle şeyin ahsaynahu ayeti de bize bunu anlatmaktadır. Levh-i Mahfuz'da her şeyin yazılmış olduğunu ve hiçbir şeyin ihmale uğramadığını şu ayet de gayet açık bir şekilde izah etmektedir.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Yerde yürüyen hayvanlar ve kanatlarıyla uçan kuşlar da ancak sizin gibi birer ümmettir. Kitapta biz hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Onlar sonra Rabbilerine toplanacaklardır. Müfessirlerin bir kısmı bu ayette geçen kitabı Kur'an şeklinde anlamışlarsa da büyük ekseriyeti levh-i mahfuz manasını vermişlerdir. Kânallâhu ve lem yekun şey'un gayrehu ve kâne arşuhu alel mâ'i ve ketebe fi'z-zikri kulle şeyin. Allah vardı ve hiçbir şey yoktu. Tasavvur ve düşünce olmadığı için yokluğu düşünmek de yoktu. Arşı ma üzerindeydi. Allahu alem Rahman'ın arşı esir maddesi üzerindeydi. Vallah zikirde her şeyi yazdı, tespit etti, son o program üzerine de kainatı yarattı. Bu birinci kitabeti iradi fiillerde ikinci bir kitabet takip ediyor. Her şey oluş sırasına göre yazılıyor. Bu kitabette kaderin ikinci veçesini meydana getiriyor.